Merhabalar arkadaşlar. Masters'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yarı finalde John Higgins Baba ile oynayacağım. 3 frame üzerinden yine.
Welcome back. Some great snooker already in this tournament. And we're now ready for the semi-finals.
Well, the standard is certainly going to go up from here on in.
Kral halkını selamlıyor şu an. Ha, gıdığa bak. Gıdığını yediğim.
Thank you, ladies and gentlemen.
Tokalaşıyorlar.
The first frame, John Higgins to break.
Açılışı Higgins yapıyor. Klasik bir açılış. Bana kırmızıyı gösteriyor. Ben de ne yapıyorum?
Not an easy one, but a half chance.
Pakete temas ediyorum. Siyahı göremiyorum.
Not a great split.
Görüyor muyum?
1,
Göremiyorum. Önceki maçta bir 147 denemesi yaptım. Aslında olabilirdi.
What a top pot that was.
Superb cue ball control there.
Seyirciler şu an coştu.
Ideal position.
Sağa giden kırmızı var.
5,
O siyahı kapatır mı? O siyahı kapatıyor. Soldaki kırmızıdan maviye gitmek. Ya da siyaha gidelim. Hemen dibimizdeki. Siyahtan şu yukarıdaki kırmızıya çıkabilirim.
6,
Onu yapayım.
This should be straightforward enough.
Çok gittim ama pembenin sağında bir kırmızı var.
13,
Well, he's looking at potting this into the right corner pocket.
Çektirme yapacağım. Oradan kaçmak istiyorum.
That's a beauty.
Güzel de kaçtım.
It's a wonderful, wonderful pot.
Pembeyi orta cebe alıp
14,
This really is tricky.
Outstanding pot. It's right out of the top drawer.
orta cebe kırmızı var şu an.
Very happy with his position here.
Solda orta cebe.
20,
Burada açıkta bir top yok.
He just wants this to drop gently into the pocket.
Maviden masayı dolanmak istiyorum.
That's a great pot.
Pembe kapalı, siyah zaten kapalı.
He really looks in fine form at the moment.
21,
Ya da siyah açık burada. Siyahın geçişi var ama garanti mi değil. Ben maviden dolanmak istiyorum. Geçenki maçta <laughs> harika bir vuruş yaptım.
He's taking this on to the right middle.
Bu iyi olmadı. Sanki siyahın sol üstündeki kırmızı geçiyor.
26.
Hemen bu kırmızı da var. Bundan devam edeyim. Siyahın geçişi vardı galiba. Var. Çok tempolu oynamaya gerek yok. Hemen burada tutayım.
27.
Şu pakete doğru oynuyorum. Birkaç tanesini açarım böylelikle. Sol siyah cep var. Sağ orta cep var.
34.
Sol siyah cebi oynayıp şuradan. Pembenin yolu açıksa pembeden devam edeceğim. Yoksa mavi,
35.
pembe açık.
He's aiming to sink this into the right corner. Tremendous pot.
Siyaha temas iyi olmadı.
Playing very well here.
Sol orta cebe kırmızım var.
41.
O kırmızı pembenin yerini kapattığı için pembe siyahın yerine kondu.
Now he's looking to drop this into the middle pocket.
O temas iyi oldu.
42.
Pembeden siyah bir tuş. Orta cebim yine var.
48.
O ikili kırmızıdan. Pembenin burada geçişi vardı. O yüzden pembeyle devam edeceğim.
Tricky pot coming up.
What a top shot that is.
He's cueing extremely well here.
49.
Orta cepteki kırmızılara yönelebilirim burada.
He's looking to pop this into the right corner. Excellent pot.
Wonderful pot. Outstanding effort.
55.
Şu kırmızıyı oynuyorum. Maviye kalırsam çok iyi olur.
Decent position to take on a colour here.
Pembeden biraz kaybedebilirim o topu.
Nicely positioned for the red.
Şu kırmızıyı atayım.
61.
Sonrasında pembeye kalayım. Pembeye orta cebe hedef.
Tamam, pembeyi görüyorum.
62.
Siyahı sokmayacağım. Problem ne o?
This is the key shot. If this goes in, you fancy him for the frame. In it goes.
And that effectively shuts out his opponent in this frame.
68. 69.
Bu iyi olmadı.
74.
Hayal ettiğim gibi olmadı. Şu kırmızıyı görecektim. Bu kesilmez. Orta cebe anca kesilir.
He's taking the red on.
Frame topunu soktum içeri.
That's just unbelievable. Brilliant.
Bu da çok iyi oldu. Pembeye de kalmış oldum.
75.
Şu topa temas edebilirim. Tam top göreyim. Aa, bir şey olmadı. Aa, olsun. Bir daha deneyebilirim.
81.
Şu toptan pembeye.
82.
Şu topa temas edip
Now, can he drop this into the right corner?
bandaki kırmızıya giderim. Kapama.
Would you believe it?
Lan nasıl oldu o ya?
88.
Şansa bak. Çok saçma oldu bu. Frame topu cepte, yine yüzük seri yok. 1-0. Olacak şey değil.
Yuan Sijun, 88. Frame conceded. Frame, Yuan Sijun.
That's the frame in the bag.
So, a one-frame advantage. He'll be looking to build more pressure on his opponent this frame.
İkinci frame'in açılışını yapıyorum.
Yes, he played well in that last frame. I think he'll be looking to push on here.
Yeşilin arkasına gizledik topu. Higgins'ten şöyle sert bir vuruş istiyorum. Böyle sert. Hah, böyle dağıtıcı. Şu topu görmem lazım ama. Bu kadar da şanssız olunmaz. Neyse, şu top dibimde.
Buradan kaçabildim.
Position looks good for a colour.
Kahverengi'den masanın en altına gelmem lazım.
1.
Kahverengiden gelemem. Yeşilden gelmem lazım. Biraz yavaşlarsa iyi olacak. Biraz daha yavaşla. Az daha. Sol siyah cebi göreyim.
4.
Şimdi buradan kaçış problemli olacak.
Looking to play this with a lot of power.
Siyah kırmızılar girerse problem değil.
He'll be unlucky if he's not on anything here.
Sol orta cebe yeşilim var mı?
5.
Var.
This is being played towards the left middle pocket.
Kahverengiye değmeden.
In it goes.
Orta cepte 3 tane top var.
What a wonderful pot.
Şimdi 4 oldu.
8.
Şunu görüyorum. Kahverengiye kalmam gerekiyor buradan. Problem yok. Siyahı yerine alabilirim buradan.
9.
Siyah da görünüyor. Siyahı alayım.
Now, can he drop this into the right corner?
Şimdi ortadaki paketten
That's a top shot.
Simply wonderful.
16.
o ortadaki. Büyük ihtimal siyah kapalı. Pembe yok. Pembe problemli. Siyahtan devam edeyim.
17.
Well, he's taking it on to the left corner. That's a top shot. Well played.
Brimming with confidence and on a bit of a roll at the moment.
Şimdi siyah cepte 2 tane top var.
24.
İkisini de görmüyorum. Çok arka arkaya geldi. Orta cebe şu topu kesip arkasından geçerse o paketin. Yeşil, yeşil güzel. Yeşil iyi duruyor.
25.
Kahverengiden de gidebilirim. Kahverengiden gideyim.
29.
Yine kahverengiden. D hattını dolaşıp arkasından.
30.
Çok düz kaldıysam problemli. Biraz düz kalmışım.
Yeah, played it well.
Orta cebe kırmızı var şu an. Sağ siyah cep ikisi de arka arka geldi yine.
34.
Ama geçişi var. Siyahım var mı? Siyahım da var.
35. 42.
Orta cebe oynayayım. Madem geldik buraya kadar.
He'll want this to drop into the centre pocket.
43.
Lots of power on this shot.
Sıkıntı yok, kaldık.
50.
Siyah kalamadım ya da kaldım. Kaldım açıkta.
51.
He's going for the left corner pocket. Great shot.
Quality cueing there, really good.
Sağ siyah cep. Hemen öndekini de sokabilirim.
58.
He's playing for the right corner here. What a top pot that was.
Tam kalbine gitti cebin.
Really impressive cueing.
Siyahda çok iyi kaldım.
59.
Playing this with a lot of power.
Orta cebe kırmızı var hemen pembenin yanındaki.
66.
This is a critical shot here. No problem there.
That effectively removes any chance of a comeback in this match.
Maç topu girdi.
67.
Banttaki kırmızı idealdi, şimdi değil.
74.
Sarının yanındaki kırmızı yok. Şimdi şu kırmızıyı bir içeri atalım. Banttaki kırmızı problem.
75.
D hattının oradaki kırmızı da problem.
Sarının arkasındaki kırmızıyı artık göremem büyük ihtimal.
82.
Yok. Bu kırmızı çok problemli ya. Bu da sıkıntı.
Challenging pot along the cushion here.
That is a great recovery shot.
Maviden sarıya bir temas alırsam belki açabilirim.
He just wants to slot this into the middle pocket. Well, an excellent.
Bu iyi oldu ama <laughs> snooker'a kaldım ya. Ama soldaki kırmızı görüyor ya bence.
88.
Görüyor.
This should be pretty straightforward.
Oh çok güzel oldu. Açtım hepsini. Şimdi kahverengi orta cebe alıp
89.
bu da problemli.
Not an easy one, but a half chance.
Şimdi maviden masayı biraz dolanmam gerekiyor.
Excellent shot.
Güzel. Sağ yeşil cebe kırmızıyı sokarım.
94.
Burada pembeden sarıya geçiş.
95.
Yüzük seri hak ettik bu maç.
Amazing century.
Higgins sadece iki kez geldi masaya.
101.
Just the colours to go.
Lan ne oluyor? Ya Allah Allah ya.
103.
Hah, görüyor. Biraz garanti oynayayım ya. Orta cebe kahverengi. Güzel.
106.
Şimdi maviye gelmem lazım oradan. Temposu iyi değil. Orta cebe kesemem. Sol sarı cebe keserim.
110.
He's an expert long potter and he's taking this on.
Beyaz top her zaman böyle kalıyor bende.
Beautiful striking.
Hiç ayarlayamıyorum.
115.
Neyse şuraya kesiliyor. Çok sakat ya. Topun sağına vurayım bari. Bu kesin kaçar. Kaçtı işte.
Yuan Sijun, 115. Frame conceded. Frame and match, Yuan Sijun.
Neyse.
Brilliantly played. He secured his place in the final, and you have to say, well deserved.
128 geliyordu. Problem yok. John Higgins'in sayısı yok. Sadece ben sayı attım. Finaldeki rakibim bence Judd Trump. Kyrie mi? Vay be. Kazanana 200.000 pound. Of. Kaybedene 90 mı? Sıralamayı etkilemediği için yani çok bir albenisi yok ama prestijli turnuva. Başarım da var. Üçlü taç turnuvalarını kazan diye. Yani Kyren'e karşı bir problem yaşayacağımı düşünmüyorum. Bir sonraki maçta finalde görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.